Toplumsal cinsiyet yargılarının dile yansıması, günlük hayatta en fazla karşılaştığımız sözler, söylemler çocuklar üzerinde nasıl bir etki bırakıyor acaba farkında mıyız? Hanım hanımcık, narin, uslu, güzel, akıllı, aman kızım dikkat et, erkekler ağlamaz, oğluma hiçbir şey olmaz, başımıza bela açacak, namusunu koru, erkeğin elinin kiri, aslan oğlum, çok canlar yakacak, erkek adam ağlamaz. Bunları biz kaç kere duyduk? Eğer biz de bu kelimeleri kullanıyorsak bu ifadelerin cinsiyet ayrımcılığı içerdiğinin farkında olalım. Atasözü ve deyimlerimiz. Atasözü ve deyimlerimizin içerisinde de maalesef çokça bu ifadelerden yer alıyor. Sözünün eri, adam olmak, adam akıllı, devlet adamı, iş adamı, kız almak, kız vermek, saçı uzun, aklı kısa, anasına bak, kızını al. Bunun gibi ifadeler de toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin dilimize ve kültürümüze yerleşmiş, vücut bulmuş halleridir. Toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığı olan çocuklar yetiştirmek için aslında çocuklarımıza çok da fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Biz sadece onlara örnek olmalı ve tüm değişimi, dönüşümü kendimizde gerçekleştirmeliyiz. Biz ne söylersek, nasıl davranırsak, nasıl değer yargılarına sahipsek çocuk zaten aynısını kopyalayacağı için onları düzeltmekle çaba harcamamıza hiç gerek yok. Tüm farkındalığımızı kendimize çevirip bu yolda kendi yolumuzu yürümeli ve bilgimizi artırmalıyız.